Merhaba arkadaşlar. Az önce biri aradı bize ve video çekerken kapalı verdi telefon. O yüzden buradan yine kaldığım yerden devam edeceğim. Böyle bir kaydırak var. Bu kaydıraktan buraya geliyorlar, buradan kayıyorlar. Bu kaydırak içinde de
Merdiven.
şöyle içini görüyorsunuz ki merdiven var. Şimdi burada bir çatımız var.
Ve çatı açılıp şöyle içini göstersin bence.
Ve bu çatı açılabiliyor. Şöyle ama ben kapıdan göstereceğim kardeşim. Şu şekilde kapatabilirsin. Sallanan bir salıncak. Bir dakika kapımızı açalım biz.
Açılmıyor. Hayır.
Peki sen bilirsin Buse.
Şöyle burada LPS'si var. Balkonumuz da var.
Burada görüyorsunuz bir balina. Balina mı?
Aç.
Bence de bir açalım.
Açalım.
Bir balina gibi bir oturuyorlar. İşte böyle bir şey var.
Merdiveni sakın elleme merdiveni çünkü düşer.
Falan merdiven.
Şöyle salıncağı da gördünüz.
Merdiven. Ay. Şu şekil.
Kapı. Ve bu çıkıyor böyle.
İlk şunu koyalım. Bu da çıkabilen bir balkon.
İstediğiniz yere takabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bir de şöyle eşyalar çıktı. Ben açmadım size sırf göstermek için.
Böyle mini
İlk olarak bir top çıktı. Sonra biraz daha büyük bir top. Sonra yine bir top. Nasıl bir top? Hani böyle diken toplar oluyor ya.
şöyle kemik.
Bir tane kemik.
Bir de kaykay.
Şöyle şirin güzel bir kaykay çıktı.
Böyle bir tane bir şey çıktı ama
Arkadaşlar bunu ben anlayamadım. Ne olur eğer bu setten sizde varsa bunun halı ya da ne olduğunu bana söyler misiniz? Bu kadar diyeyim.
bunda yapıştırmalar var.
Evet, onları ben yapıştıracağım. Ve gördüğünüz gibi ne varmış?
6 tane takı var. Takı şeyleri var. 6 tane var içinde. 1, 2, 3, 4, 5 kemiklerden saydım.
Peki biz bunları açalım. Bir de bunları çıkartalım. Evet arkadaşlar, ben buna kaykayı taktım.
Gelmiştim. Siz olmasanız hala çamaşır makinesiyle boğuşuyor olurdum herhalde.
Ama çıkardım şimdi. Bu Russell yine. Bildiğiniz Russell.
Biz bunları çıkartmayacağız.
Teşekkür ederim. Ben gidiyorum.
Ay Russell.
Çamaşırları çok hızlı yapmam gerekiyor.
<laughs>
Nasıl bak resmim burada.
Meyve suyu için de teşekkür ederim.
Ay Russell mı?
Hiç önemli değil.
Evet, Russell mezuniyet.
Burada resmi vardı bazıları.
Şu şekil. Şurada ama siz flash'tan fazla görmüyorsunuz ne olduğunu. Biz bunları
Panda resmi var.
Camiyi kıbleye çevireceğiz.
Böyle şeyler var.
tuvalet kavaymış.
Dur.
Böyle şeyler.
Şunu ben size koyayım buraya.
Farkında mısın? Çok güzeller. Şöyle kaç kemik? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
5, 6.
1, 2, 3, 4. 8, 8, 8 kere 6. Bayağı var yani. Evet. Ve bu kadar. Bunları da yerleştirelim ve size gösterelim. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir set.
Sen buraya bak.
Çok heyecanlı değilim. Çünkü istiyordum zaten. Her neyse şu Rally Space yapıyor. Ben bunu kesin keseceğim. Bir yere atacağım. Yani öyle bir şey düşündüm.
Ay ben şu seti istiyorduk biz. Ama bunlar parça parça satılıyor. Biz eğlence setini aldık.
Bu da vardı. Bu vardı. Bir de şu an bizde olan vardı. Ama biz hangisini alalım hangisini alalım diye bayağı bir düşündük.
Bak bunun içinde şu panda vardı bak.
Bunun içinde bir tek Peveling ve Light vardı. İki miniş yerine Light'ı çok gördüm. O yüzden <laughs> öyle bir şey oldu. Bu arada burada bir şey görüyorum ben. Hangi parçaları, hani parçaları delikli ya, onlar camlara yapışıyormuş. Şimdi gördüm ben. Bir yapayım da.
Yani.
Evet işte gördüğünüz gibi bir tane iki tane taktım ve kardeşim falan yani böyle güzel bir şey.
Var.
Bence de güzel. Benden kimse de var mı acaba? Vardır canım, vardır. Her neyse. Böyle bir de buradan göstereyim. Bu buraya asılı olduğu için bu da kalkıyor ikide bir. Biraz sinir oldum ama her neyse, iyi günler. İyi minişler.